Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Dayel Diesel firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Cengiz Dayıoğlu ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Cengiz Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cengiz Bey. Burada bulmak, bulunmaktan gerçekten çok mutluyum. Çünkü burada e, Türkiye adına o kadar muhteşem projelerde imzanız var ki bu projeleri biraz sonra sizin ağzınızdan, yaratıcısının ağzından dinleyeceğim. Ama önce fuar konseptine değinmek istiyorum. Malum fuardayız. Dünya konuklarını ağırlamanın coşkusunu yaşıyoruz hep birlikte. Nasıl gidiyor fuar diyelim o zaman.
Fuar ilk iki gün gayet güzel geçti. Yarın daha büyük bir kalabalık bekliyoruz. İnşallah bunun neticesini yarın öbür gün alacağız.
Biz de inşallah nice fuarlarda buluşmayı dileyelim sizlerle birlikte. Peki efendim, burada hemen tabii ki Dayel Diesel'e dönmek istiyorum. Dayel Diesel deyince aklımıza ne gelmeli hocam?
Dayel Diesel daha önce Bosch firmasındaki uzun yılların tecrübesi neticesinde servis mantığından yola çıkmış ve de bir aracın en pahalı ve en çok bozulan enjektör ve pompalarının tamirini sağlayan makineler yapıyoruz.
Süper. Ee, üretim tamamıyla yerli, tamamıyla bize ait.
Evet, tamamen kendi ürünümüz. Bir fabrikamız var İkitelli'de. Bir de kimsede olmayan bu konuda bir okulumuz, eğitim merkezimiz var.
Muhteşem haberler veriyorsunuz. Buradan Türkiye adına sonsuz teşekkürler olsun. Ee, şimdiki çocuklar çok şanslı sizler sayesinde diyelim o zaman. O okul nasıl? Biraz bahsedelim mi?
Şimdi doğrusunu isterseniz benim hanım bir gömleği beş dolara alıyor. Bunu en aşağı yüz kere yıkıyor, ütülüyor, önüme koyuyor. Ama biz maalesef beş bin dolarlık enjektörleri bozuldu diye çöpe atıyoruz. Bu bizi çok üzdü. Her gün binlerce araç kullanıcısı bu üzüntüye şahit oluyor. Biz bunu kurtarmak için bu gördüğünüz tezgahları yaptık. Bunları çok cüzi çay kahve parasına kurtaran makineler yaptık. Yeter ki bizim okulumuzda bir hafta geçirsinler. Bu makinelerden birer tane alsınlar.
Hocam yaş sınırı var mı bu okula?
Yaş sınırı genelde gözden dolayı kırkı istiyoruz. kırkın altındakiler daha çabuk anlıyorlar. kırkın üsttekiler daha uzun. Bir hafta yetmiyor, ikinci hafta gerekli.
Ama anladığım kadarıyla yaş sınırı yok. Dileyen herkes başvurabiliyor.
Tabii.
Herkese açık. Tekrar teşekkür ediyoruz sizlere. Hocam gelelim bu muhteşem makineye. Tamamıyla yerli üretim kendi tesisimizde bizlerle buluşuyor. Kaç kişiye istihdam sağlıyoruz üretim aşamasında?
Biz şu anda yirmi dokuz kişiyle fabrikada ayda otuz adet tezgah yapıyoruz.
Hı hı. Süper.
Yurt dışı fiyatları bu tezgahların yüz elli bin euro. Biz bunu yirmi bin euroya sunuyoruz. Ve günde bin euroluk minimum kazanç elde ediyorlar.
Yani bir ayda kendini amorti ediyor.
Tekrar vallahi e, süper haberler veriyorsunuz hocam. Türkiye adına gurur duydum. İnşallah bu böyle makinaların niceleri bizlerle buluşur ve ülke ekonomisi de sizler sayesinde birazcık canlanır diyoruz. Hocam burada tekrardan makine tabii ki bu o kadar önemli ki buna ve özelliklerine dönmek istiyorum. Bunun bize getirdiği artılar neler?
Şimdi her bir makinenin özelliği, genelde dizeli iki gruba ayırırsak kamu rail ve birim pompa diye iki adet grubumuz var bizim de en son teknoloji.
Aha.
Dünya yüzde yetmiş dizele döndü. Bu dizelin de büyük kısmını bu kamu rail ve birim pompalar üstlendi. Biz her iki grupta da makineler üretmekteyiz ve genç öğrencilere bunu öğretip iyi bir kazanç sağlamalarını arzu ediyoruz. Bu konuda da eski pompacılık gibi beş yıllık bir tecrübeye gerek yok. Hiçbir şeyden anlamayan, eli anahtar tutan herkes bir haftada her bir konuyu öğrenebiliyor. Uzman öğretmenlerimiz vasıtasıyla bunu öğretiyoruz. Ama üzücü noktamız bizim, biz bunu Türkçe anlatıyoruz, kimse anlamıyor. İngilizce, Almanca anlatıyoruz, anlıyorlar. Şu anda firmamda bir Fransız eş, yeni evlenmiş bir çift eğitim görüyor. Bu pompayı öğreniyor. Bayan işe girmez mi? Hayır, girmeli. Bayanlar bu küçük parçaları daha güzel topluyorlar aslında. Yani bayanları da evet, elleri küçük, daha rahat çalışıyorlar.
Fiziksel yapıları itibariyle değil mi? Eller.
O yüzden bayanlar bu konuda Fransızlar, Almanlar, Polonyalılar bayanları çalıştırıyorlar. Biz ise bu konuda biraz yabancı kaldık.
Vallahi buradan e, duyurulur diyoruz. İşsizliğin hakim olduğu Türkiye'mde böyle muhteşem gelirlerle iş sahibi olmak, meslek sahibi olmak gerçekten bulunmaz bir nimet diyoruz. Hocam peki e, burada e, sadece İstanbullular mı sizlerden yararlanabiliyor veya taleplerde bulunabiliyor? Gerek tüm Türkiye'm ve gerekse dünya. Biraz bahsedelim mi?
E, tabii biz yaklaşık bu makineleri iki bin altıdan bu yana bin iki yüz tane ürettik. altı yüz tanesi Türkiye'den geldi, altı yüz tanesi de yurt dışından geldi. Yani Rusya'nın on bin kilometrelik geniş bir alanından her yerden müşterilerimiz geldi. Bütün Avrupa olduğu gibi geliyor. Balkanlar bizzat geliyor. Şu anda en son gelenler Afrika'dan gelen bir grubumuz var. Yarın da İranlıları bekliyoruz. Yani dünyanın her yeri buraya geliyor doğrusunu isterseniz.
Peki hocam e, ihracata yönelik çalışmalar var mı bu anlamda?
Tabii zaten bizim ürünlerin dedim ya yüzde yetmişini yabancıya gidiyor. yüzde otuzu Türkiye piyasasına giriyor.
Henüz bu işin e, kavrayamadık galiba <laughs> Türkiye olarak.
İhracatımız çok yoğun.
E,
Okullarda bunu eğitmiyoruz. En pahalı parçayı okullarda, müfredatlarda kimse de kamu rail ve birim pompa böyle çalışır diye bir Müfredat yok.
Açıklama yok, öğreti yok. Dolayısıyla da
Öğreti yok. Türkiye bu konuda biraz daha geri kaldı. Yurt dışı daha hızlı gidiyor.
e, buradan hükümetimize duyurulur diyorum izninizle, e, meslek okullarının daha da branşlaşarak, daha da araştırılarak, bölümler açılarak bizlerle buluşmasını diliyoruz. Böyle muhteşem e, sizler gibi yetenekler sayesinde de ülkemizin kalkınmasına çok büyük katkılar sağlanır bu anlamda. Peki hocam, hedefler de bu doğrultuda çok büyük olmalı diyorum. Hedefler neler?
Hedefler ülkeye bu bozuk atılan, kilosu bir eurodan satılan metalleri tekrar kilosu yüz yüz elli eurodan sunabilmek. Yeniden bunları sisteme kazandırabilmek. Bu yüzden her bozulan parçayı bozuldu deyip atmamak. Eskiden bir enjektörün ömrü yüz elli bin kilometre iken şimdi bu enjektör ilk kötü mazotta bozuluyor. Her kötü mazotta öyle üç dört bin euroluk, iki bin euroluk malı çöpe atmayalım. Gelin bunları burada kurtaralım.
İnşallah e, sizler gibi böyle muhteşem kişiler bizlerle buluşur ve Türkiye'mizde sizler sayesinde hak ettiği yere gelir diyoruz ve nice yıllar boyu nice başarılara imza atmanızı bekliyoruz hocam. Sağlıcakla kalın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, fuardan, TÜYAP'tan, Dayel Diesel firmasından sevgili Cengiz Dayıoğlu'na teşekkür ederek ayrılıyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.